Farklıların ortak noktası İbrahim nereden geliyor? Yakınınıza aitse belki İbo diye kısalttığınız ve şu an nüfus verilerine göre ülkemizdeki en yaygın dokuzuncu erkek adı olan İbrahim'in Orta Doğu ve Batı kültürlerinde kilit isim olduğunu biliyor muydunuz? Yahudilik, Hristiyanlık ve son olarak İslam. Bu tek tanrılı dinler peygamberlerine vahiy ile semadan, göklerden indikleri için onlara semavi dinler diyoruz ya. Aslında bazen Zerdüştilik, Sabilik gibi eski Orta Doğu dinleri de bu tanıma dahil edilebiliyor. Halbuki İbrahimi dinler dersek İslam, Hristiyanlık, Yahudiliği kastetmiş oluyoruz. Çünkü bu üç dinin her biri peygamberinin soyunu Hazreti İbrahim'e dayandırıyor. Hazreti Muhammed'in soyu İbrahim'in büyük oğlu İsmail'e, Hazreti Musa sonra da Hazreti İsa'nın soyuysa İbrahim'in küçük oğlu İshak'a dayanıyor. Tevekkeli değil, İbrahim adı en yaygın etimolojiye göre halkların babası demek. Arapçadan aldığımız bu ismin ardında İbranice Avraham var. Av, baba, Raham da çokluk anlamına geliyor. Çokların, yani burada halkların babası Avraham'ın da yine İbranice Avram, yani yüce babadan evrildiğine dair bir görüş var. Kimi için İbrahim, kimi için Avraham, kimi için Abraham olan bu peygamber bugünkü torunlarına tek bir kelime söyleyecek olsaydı sizce hangi kelimeyi seçerdi? Yorumlara beklerim. Eğer faydalı bulduysanız lütfen İbrahimlerle ve kelime severlerle paylaşın.